Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda ecs dots ve e, input sisteminden bahsetmek istiyorum. E, bildiğiniz gibi ecs dots hayatımıza girdi ve release oldu. E, ve biz ecs dots'la artık oyun yapabiliyoruz ve ecs dots'la kendi inputlarımızı da işleyebiliyoruz. Yani player'ı da ecs dots üzerinden yapabiliriz. Yani şunu da yapılabilir tabii ki. Player player'ımız normal object oriented ve mono behavior mantığından beslenip sadece bir player olduğunu varsayarsak e, ve diğer yapılar ecs dots'tan beslensin şeklinde yürülebilir. Evet. E, ama diğer türlüsü de mümkün. E, bugünkü videomdan bu diğer türlüsü, yani her şeyin ecs dots olduğu bir dünyadan bahsetmek istiyorum. Buna da player dahil. Şimdi player'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi e, input almasıdır. Peki bu input'u nasıl alır? Bunu bugün işleyelim. Şimdi input için arkadaşlar yeni input sistemini yükledim. Package Manager'dan indirdim ve e, bu asset'i oluşturdum. E, input action asset'ini oluşturdum ve bunu C Sharp şuradan, şurada pardon, burada değil. E, generate etmesini ve bu input'u bugün movement alacağız. Bunu left stick e, gamepad'den de alabiliriz. W A S D veya e, işte oklarla da alabiliriz anlamına geliyor. E, şimdi şuraya gelecek olursak öncelikle bir script oluşturuyorum. Buna input data diyorum. Bu mono behavior pardon ben olmayacak. Bu bir struct olacak. Struct olacak ve I component component data dan beslenecek. Namespace vermeyeceğim ve public float üç şuraya direction direction olarak yazacağım. Şimdi şuraya gidecek olursak, evet, buraya gidecek olursak şöyle şuraya evet, diyelim. Bunu yazmayı unutmuşum. Buraya bir player diyorum.
Bunu da oluşturalım. Bu mono behavior olacak. Bu bizim baker'ımız. Public class player baker. Baker'dan miras alacak. Player authoring ve var entity get entity diyorduk ve bu dynamic olacak. Bunu belirtiyoruz ve ekstra olarak da add component input data ve entity. Hatta şu da eklenebilir. Ben genelde ekliyorum. Public class player tag component data olarak ve bunu da ayırabiliriz. Ve aynı şekilde add component player tag entity. Şimdi şuraya gittiğimde şöyle yapalım. Burası bir derleniyor. Şimdi buraya geldiğimde şimdi derlendi. Şimdi e, şuradan entity hierarchy, bunu runtime'a çekiyorum. Aynı şekilde buraya bir inspector daha ekleyeceğim. Şöyle yanlış yere gitti. Şöyle. Şimdi bu inspector'ım, şöyle gelelim. Bu inspector'ım bu authoring olsun. Bu da runtime. Yani iki tane ayrı yapıyorum. Şimdi bu player üzerinde, şimdi player'ı göremiyor. Head ve body'yi görüyor. Ee, bunun nedeni şöyle gidelim. Player'ın üzerinde hiçbir entity'ye dair bir şey olmadığı için. Şimdi player authoring'i verdiğim zaman ve bunu şeye döndürdüğümde bakın entity olarak aldı. Ve şuraya local transform, local to world, child, child'larımıza iki tane. Biri yani body, body'nin de ayrı bir child'ı var. Şurada. Onu da görelim. Şurada. Dynamic buffer olarak vermiş bunu. Ve e, şuraya geldiğimizde scene tag'i, ama bizim taglerimiz player tag ve input data da olması lazım şurada. Bakın burada e, float üç olarak var şimdi. Güzel. E, şimdi buraya sistemi oluşturacağız. Hatta şeyden göstereyim. Bunu E, şeyde oluşturmak, e, Rider'ını oluşturmak ne kadar kolay, onu da göstereyim. Sağ tıklıyorsunuz. Add. Şurada dots var arkadaşlar. Bunu da yapmış adamlar. Dots'tan e, buradan system base kullanacağız ve diyeceğiz ki player input system. Add diyorum. Namespace'e gerek yok. Namespace kullanmayacağız. Şimdi e, buraya geldiğimizde on create ile başlayalım. On create, update. Şimdi e, player input'un on create, on on start'ı var. Şurada. On stop running var. Şimdi şunlara da gerek yok. Şimdi buraya geldiğimizde bu on create oluşma anı, yani bizim mono behavior'daki awake gibi düşünebilirsiniz. Bir kere çalışıyor yani. Ee, on start running dediği on enable ve on, e, on stop, on disable bizim mono behavior'daki ve update bildiğimiz update. Şimdi e, burada neye ihtiyacım var? Benim bu e, player input sisteminin update'inin çalışabilmesi için öncelikle e, bizim neydi şeyin adı? Input data. Input data'nın oluştuğundan emin olmamız lazım. Buraya require require update input input data diyorum. Input data olmadan bu update çalışmasın diyorum. Bu özellikle şimdi kullanacağımız singleton yapılarda bizim çok işimize yarıyor. Yani sahnede bir şey olmasa bile o sistem e, yani siz bir subsystem altında bir e, update çalıştırıyorsunuz ama o subsistemi part part görmüyor. Ana sahneyi e, default olarak gördüğü için onu sisteme ekliyor. Ve e, siz bu tekniği kullanmazsanız bu singleton, yani sahne olmadığı için singleton'da çağıramıyor ve null reference exception hatası veriyor. E, ve hata veriyor yani kısacası. E, o yüzden bu yapıya ihtiyacımız var. Şimdi on enable'da şuraya geliyorum. Game actions input diyorum. Ve input on enable, input disable diyorum. Çünkü input'ta hatırlayacağız. Bunlar olmadan çalışmıyor. Ve input'ta hatta direkt update'de okuyalım. Şimdi input nokta e, player nokta move nokta read value vector üç iki, pardon, bu mono behavior şöyle Bu mono behavior ve e, buraya var input result diyorum. Ve buraya float üç, bu da matematikten gelmesi lazım. Aynen. E, direction eşittir new float üç input result nokta x y sıfır input result y. Yani e, z'ye veriyoruz ama y. Çünkü e, üç boyutlu yürüdüğümüzü var düşünüyoruz. Şimdi burada buraya kadar aldık. Input'umuzu aldık. Peki bunu nasıl vereceğiz player'ımıza? Şimdi burada system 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 A P I nokta set singleton, buna da diyeceğiz ki new input data direction ve direction'ı atacağız. Her seferinde bunu verdirdiğimizi belirtiyoruz. Şimdi bu input'un önce input alması lazım. Yani bu E C S Dots'ta e, en çok dikkat edilmesi gereken şey şu: initialize, update ve e, prelate update ve içinde simulation, installation in, okuyamadım. <laughs> Neyse. Initialization. Heh, initialization. Tamam. Bazen dilim dönmüyor. Şimdi bunların sıralanması, yani önemli olan bu sıranın e, düzgün olması. Yani bu sıranın düzgün işliyor olması lazım ve bunu vermemiz gerekiyor. Bu sırayı düzgün bir şekilde vermemiz gerekiyor. Şimdi şuraya gidecek olursak bu nerede çalışsın? E, bu movement'tan önce çalışması gerekiyor. Buraya update in group initialization da çalışacak diyorum. Type type of ve type of. Bunu bir de şöyle yapabiliyoruz. Ee, last true, yani initialization sistem grubunun içinde sonuncu olarak çalışacak. Şimdi gidelim bakalım ne oluyor, bir görelim. Şöyle. Şurayı açıyorum. Şimdi bu end simulation'da arkasında çalışmasını bekliyorum ve şuradan player'ıma tıklıyorum ve şu kısmı da videoda gözüküyor mu? Gözüküyor. Tamam. Çalıştırdım. Bakın şimdi. Ee, null referans verdi. Bir bakalım. Şurada çalışıyor. Null referans neresi vermiş?
Player input system. Tamam. Ee, şuraya bir gidelim. On create input new demediğim için burası null referans verdi. Şimdi tekrar geliyorum. Ve bastım. Buradan sisteme gidiyorum. Bakın burada player input sistemi burada görebiliyorum. Ve player'ıma gittiğimde burada direction'ı görebiliyorum. Ve şu an e, şeye bastığımda, W'ye bastığımda Z bir oldu. Ve e, X bir oldu. Eksi bir oldu. Z eksi bir oldu. Sağ çapraza bastığımda normalized olduğundan, yani bir daire çizdiğinden e, bu verileri aldık. Güzel. Şimdi ikinci yapacağımız işlem bunu yürütme işlemi. Aynı şekil aynı şekil buraya geliyorum ve dots diyorum. Player move system ve bu bir system base olacak. Tabii ki şey de verelim buraya. Dots move data. Namespace'leri siliyorum. Bunda da vardı. Şöyle geldim. Bunu yanlış yere oluşturmuşum. Şimdi tekrar doğru yerine atıyorum. Şimdi bunu da şöyle yaptım. Ne lazım bana? Public void, public float move speed lazım değil mi? Buraya geliyorum authoring'e. Public float move speed beş F dedim. Burada add component entity new move data authoring move speed şeklinde yapıyorum. Şimdi sistem player move sisteme gidiyorum. Bu dikkat ettiğiniz gibi I system, diğeri system based'ti. Ee, ikisindeki ikisi arasındaki en büyük fark e, system based Burst Compiler, yani daha hızlı çalıştırılabiliyor. Daha düşük seviyeli koda dönüştür, daha hızlı dönüştürüp daha hızlı çalışabiliyor. System based ise e, class gibi yapılarla çalıştığı için daha yavaş çalışıyor sistem iSystem'e göre. Onunla ilgili daha detaylı bir video yaparım. Şimdi buraya geliyorum. Bu Burst Compiler burada olacak diyorum. Ve e, bu neyin içinde çalışacak? Update group in type type of type type of. Şimdi şuraya gittiğimde şunun içinde ben şu transform system group var arkadaşlar. Bu transform system group bizim işte bu yürüme etme, hani transform'dan itiyoruz ya, fizikte değil de transform'dan yürüteceğiz. Bundan önce player'ın bu transform'un update olmasını istiyorum ben. Yapalım. Şimdi buraya geldim. Bu simulation group içinde çalışacağını söylüyorum ve update before type of type of ee, bu transform transform system group'tan önce çalışacağını belirtiyorum. Ve state nokta required update move data olacak. Destroy ile bir işimiz yok. Destroy ile bir işimiz yok. Şimdi burada bizim ihtiyacımız ne? Önce bir e, delta time almamız lazım. Float delta time, bu system nokta A P I nokta time delta time'dan alıyoruz. Ve bize ne lazım? Burada bir e, biz player'ı buldurmamız lazım. Şimdi buradan player player entity player entity entity diyorum ve buraya system A P I get entity singleton entity player tag'den bunu alsın. Tabii ki player tag'i de buraya eklememiz gerekiyor. Player tag'i aldıktan sonra player'ın local transform'una ihtiyacım var. Player local local transform transform e, system A P I get component e, local transform player entity ve aynı zamanda e, move data move data eşittir system A P I get component move data player entity player entity ve burada yapacağımız local transform, ha, neyi unuttuk bir de Bir de neyi unuttuk? Ee, input data değil mi? Input data system A P I get component input data player entity. Ve burada input direction'ımız float nokta şeyden geliyordu. Ee, burada local transform position eşittir ee, artı eşittir artı eşittir buraya delta time çarpı çarpı move data move speed çarpı input data direction diyorum ve en sonunda da bunu e, tekrar player'e verdirmem gerekiyor. System A P I set component local transform entity local transform player entity olacak. Player entity dedik. Ve bunlar Burst Compiler içinde çalışacağını belirttik. Şimdi buraya geliyorum. Çalıştırdığımda şöyle bakın, ileri sağa sola player'imiz çok rahatlıkla gidebiliyor arkadaşlar. Bu e, input'umuzu aldığımızı gösterir. Hatta şöyle de yapabiliriz. Bu move direction, sonra da local transform rotation eşittir Math nokta e, look. Ha, puan bunun içindeymiş. E, look rotation, look rotation, e, forward move data değil, input direction new float üç sıfır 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 bir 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 üç şeklinde yaptım ve şuraya döndüğümde Hı. Tamam, bu hata iyi, güzel oldu. Unutmuştum ben söylemeyi. Şimdi rotation'ı girince böyle bir saçmalıyor. Görmüş olduğunuz gibi ve şu an kayboldu gitti. Bunun nedeni e, biraz zor olsa da bulmam. E, bunun nedeni bu devamlı rotation'ı verdiği için. Yani şöyle yaptığımızda bu problem çözülüyor. Var direction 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 ve if if direction equals float üç nokta sıfır ise e, değilse değilse bu işlemi yap dediğimizde şimdi bunun çözülmesi gerekiyor olması lazım. Bir bakalım. Şöyle başlattığımda bakın N N N'ler gitti. N A'lar gitti ve görmüş olduğunuz gibi direction'ımızı almış olduk. Evet. Bugünkü videomda e, ecs dots ile input almayı ve e, başımıza gelen böyle küçük can sıkıcı şeylerin hani bozulup nasıl çözüldüğünü e, göstermiş oldum. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bunlarla ilgili yorumlar yapabilirsiniz veya başka merak ettiğiniz konular varsa onlar hakkında da yorum yapabilirsiniz. E, herkese iyi günler dilerim.